Hayatla ölüm arasındaki o ince çizgi var ya, işte o çizgide sağlık profesyonellerinin elindeki en güçlü silahlardan birini, adrenalini mercek altına alıyoruz. Haydi gelin bu kritik ilacın acil durumlarda nasıl gerçek bir kahramana dönüştüğünü birlikte görelim. Şimdi en temelden başlayalım. Adrenalin aslında vücudumuzun kendi ürettiği doğal savaş ya da kaç hormonu. Yani bir tehlikeyle karşılaştığımızda vücudumuzun o turbo düğmesine basan şeyin ta kendisi. Peki bu turbo düğmesi tam olarak ne işe yarıyor? Vücutta neleri değiştiriyor? İşte şimdi bu meşhur turbo butonunun vücuttaki belirli hedeflere nasıl kilitlenip çalıştığına daha yakından bakacağız. Bütün olay reseptör dediğimiz özel alıcılara bağlanmasıyla başlıyor. Adrenalinin dehası aslında aynı anda üç farklı işi birden yapmasında yatıyor. Bakın, alfa bir reseptörleriyle damarları bir anda sıkıştırıp kan basıncını tavana vurduruyor. Bu ne demek? Hayati organlara kan pompalanıyor demek. Aynı anda beta bir reseptörleriyle kalbi adeta bir yarış arabası motoru gibi hem daha hızlı hem de daha güçlü çalıştırıyor. Ve son olarak beta iki reseptörleriyle akciğerlerdeki hava yollarını sonuna kadar açıyor. Bu üçlü kombinasyonun nihai sonucu ne peki? Sonuç şu, vücut tam bir alarm durumuna geçiyor. Akciğerlere çok daha fazla oksijen giriyor, bu oksijen kanla birlikte çok daha hızlı bir şekilde organlara pompalanıyor ve tüm sistem, yani siz, en yüksek performansla çalışmaya başlıyorsunuz. Gelelim adrenalinin belki de en dramatik kullanım alanına, durmuş bir kalbi yeniden hayata döndürme mücadelesi. Yani kardiyak arrest. Peki, mantıken bir soru geliyor akla. Kalp zaten durmuşken adrenalin nasıl bir fayda sağlayabilir ki? İşte burada o damarları daraltma etkisi, yani alfa bir etkisi devreye giriyor. Adrenalin, kan basıncını yükselterek özellikle beyin gibi hayati organlara bir miktar da olsa kan ve oksijen gitmesini sağlamaya çalışıyor. Buna serebral perfüzyon diyoruz. Aslında bu çaba yeniden canlandırmanın başarılı olması için bize zaman kazandırıyor. Kardiyak arrest durumunda sihirli rakam işte bu, bir miligram. Bu doz öyle rastgele seçilmiş bir rakam değil, yıllarca süren araştırmaların ve sayısız hayat kurtarma çabasının bir sonucu. Resüsitasyonun adeta altın standardı. Ve tabii ki zamanlama her şey demek. Bu bir miligramlık doz, canlandırma mücadelesi boyunca her üç ila beş dakikada bir tekrarlanıyor. Ekipteki bir kişinin görevi sadece bu süreyi takip etmektir. Çünkü o anki kargaşada bir dozu bile atlamak sonucu maalesef olumsuz etkileyebilir. Protokol adeta bir satranç oyunu gibi net ve kurallara bağlı.
Eğer monitörde asistol, yani kalbin tamamen durduğu o meşhur düz çizgiyi görüyorsak, damar yolu açıldığı saniye adrenaline başlanır. Ama şoklanabilir ritim dediğimiz kalbin anlamsızca titrediği bir durum varsa, o zaman adrenalin üçüncü elektrik şokundan sonra devreye girer. Bir de çok önemli bir detay var. Her dozdan sonra ilacın damarda kalmayıp hızla kalbe ulaşması için arkasından yirmi mililitre kadar serum gönderilir. Çocuklarda ise doz tabii ki vücut ağırlığına göre çok hassas bir şekilde hesaplanır. Kısacası adrenalinin buradaki asıl görevi kalbi direkt çalıştırmak değil, beyne zaman kazandırmaktır. Şimdi adrenalinin bir başka hayat kurtaran rolüne geçelim. Vücudun bir alerjene karşı verdiği o aşırı ve ölümcül tepki var ya, işte anafilaksiyle mücadelesine. Uzman doktor Ayşegül İşlek Yüksel'in de çok net bir şekilde vurguladığı gibi anafilakside tartışmasız, pazarlıksız ilk ve en önemli ilaç adrenalindir. Başka tedaviler düşünülebilir ama hiçbir şey adrenalinin yerini tutamaz ve asla geciktirilmemelidir. Biliyor musunuz, eskiden anafilaksi tedavisinde adrenalinin cilt altına enjekte edilmesi önerilirdi. Yıllarca da bu standart bir uygulama olarak kabul gördü. Ama artık bu durum tamamen değişti. Güncel kılavuzlar çok net bir dille adrenalinin kas içine, yani intramüsküler uygulanması gerektiğini söylüyor. Neden mi? Çünkü kas içinden emilim çok ama çok daha hızlı ve güvenilir. Anafilaksi gibi saniyelerle yarıştığımız bir durumda bu fark gerçekten hayat memat meselesi. Peki uygulama nasıl yapılıyor? En ideal yer bacağın dış yan kısmındaki o geniş kas. Yetişkin dozu sıfır nokta üç ila sıfır nokta beş miligram arasında değişiyor. Çocuklarda ise doz yine kilogram başına dikkatlice ayarlanıyor ve maksimum sıfır nokta üç miligramı geçmiyor. Adrenalin bir hayat kurtarıcı, evet. Ama aynı zamanda son derece güçlü bir ilaç. Bu yüzden güvenli kullanımıyla ilgili detayları ve olası tehlikeleri de bilmek zorundayız. Vücuda bu kadar güçlü bir turbo etkisi vermenin tabii ki bazı yan etkileri de oluyor. Kalp atışında hızlanma, yani taşikardi, anksiyete, ellerde titreme, tansiyon yükselmesi ve hatta daha ciddi durumlar bile görülebiliyor. İşte bu yüzden doğru dozda ve doğru durumda kullanılması bu kadar önemli. Güvenli ilaç uygulamasının altın kuralları adrenalin için iki kat daha geçerli. Elinizdeki ilacın doğru formda olduğundan emin olmalısınız. Mesela bir ipucu, bir miligramlık ampullerin yazısı genellikle sarı veya yeşil renklidir. Dozu, son kullanma tarihini ve en önemlisi, eğer damar yoluyla vereceksiniz, o yolun kesinlikle çalıştığını tekrar tekrar kontrol etmek zorundasınız.
İşte bu çok ama çok kritik bir teknik bilgi. Adrenalin, sodyum bikarbonat gibi alkali yani bazik solüsyonlarla karıştırıldığında etkisini kaybeder, adeta bozulur. Bu yüzden asla aynı enjektörde karıştırılmaz veya aynı damar yolundan ardı ardına hat yıkanmadan verilmez. Ve son olarak gerçekten çok ciddi bir uyarı. Adrenalin güçlü bir damar büzücüdür, hatırlayın. Eğer olur da damar dışına sızarsa, o bölgedeki dokuların kanlanmasını tamamen durdurarak doku ölümüne yani nekroza neden olabilir. Bu da damar yolunun neden bu kadar dikkatli kontrol edilmesi gerektiğini bize bir kez daha gösteriyor. Sonuç olarak adrenalin acil tıbbın cephaneliğindeki en keskin kılıçlardan biri ama gücü tamamen doğru kullanılmasından geliyor. Doğru zamanda, doğru dozda ve doğru yolla uygulandığında kelimenin tam anlamıyla hayat ile ölüm arasındaki o farkı yaratabiliyor. Bu da onu modern tıbbın vazgeçilmez kahramanlarından biri yapıyor.